Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta bir korku modu oynayacağım. Hospital iki adlı bir mod, play diyelim. Dikkat, consonants, bir şeyler bir şeyler. Neyse. Ben önümü görmüyorum ki zaten. Hospital iki. Aa, hospital ne? Aa, kamera. Ha. Arkadaşlar birinci e, şeyini e, bulmadım, yani uğraşmadım. Direkt iki onu satayım. O neydi lan? Kapıyı kapatalım mı? Şöyle. Bu ne? Şalter. Şalter yüzde yüz lazım olacak. Komut. Bir şeyler yazıyor da neyse. Bu arada kamera ışığı olmadan hiçbir şey belli değil. Kamera açıyorum. Kilitli bu kapı. Açılmıyor. Arkadaşlar ben de bir yandan korkuyorum. Dolaplara saklanacağız. Korkuyorum şu an. Korkarak oynuyorum. Anahtar. Random kırk altı anahtar. Ananı satayım. Abi. Bir anda karşınıza bir şey çıkınca çok korkuyorsunuz. What? Açık kapı mı? Bura benim odam mı? Bura benim odammış arkadaşlar. kırk altıncı random ana. Ay ışık gidince korkuyorum ya. Bu bebek odası. Bak, korkuyorum, yine korkuyorum. Not. Video içinde bağırırsam özür dilerim. Bir. Kanla bir yaz. Yüzde yüz bu odaya gireceğiz de. Anahtarım nerede? Abi ya. Uf. Anahtarı kim? Sadece oturaklı bir oda.
Mutfak. Anahtar da kırk sekizinci random yine. Burada canavar girmiyor değil mi buralara? Girmiyorsa kapatıyorum ışığı da, korkutucu oluyor buraya yine. Işığımı açayım ben. Yemek memek bir şey yok mu ya? Karakter acıktı abi. Bir yandan tırsıyorum. Bu arada bunun ikinci bölümünü biz bir bölümde bitiremeyeceğimi biliyorum. Bu yüzden ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya sizden beş like bekliyorum. Hı. Hastane küçükmüş. Veya büyük de ben bulamıyorum. Bu ne lan? Girdik mi buraya? Girdik evet. Gece görüş. Ha, gece görüş bunlar. Hmm. Artık buna. Aç, açamıyoruz. Kapı da açamıyoruz abi. Ben hep açık tutuyorum kamerayı çünkü korkuyorum. Burada bir numara var da. Ne oluyor lan? Lan. Asansör. Geldik mi? Ha, kendi getir. Bir alt katta bu ne? Korkuyorum. Neydi lan burası? Shelter. Var da bir işe yaramaz. Abi yani bir yerden bir anda böyle bir canavar çıkıp da karşıma böyle benim ağzımı burnumu dağıtacak diye korkuyorum. Bu ne? Orada bir kapı var. O bu tarafta büyük ihtimalle. Ananı satayım. Ananı satayım. What? Abi. Neredeyim lan? Bin bin asansöre bin bin çalış. Şimdi.
Ha, baştan başladık. Ben öldüğüm odaya tekrar gideceğim mal olduğum için. O doktorun bir kafasını kıralım ya. Oyunda da vardı o doktor, biliyorum ben. Lan. Yine aynı yere geldik. Buradaydı değil mi? Tam burada öldüm ben. Abi. Araba girelim. Of. Terledim. Terledim vallahi terledim. Bu video çok uzun. Tutmayacağım ben. Korkuyorum. Aa, ses duydum. Ses duydum. Önüme çıkan adamı direkt kamerayla vurmaya çalışacağım. Vuruluyor mu onu da bilmiyorum abi. Of. Bu kattaki işimiz bitti sanırım. Ben gitmek istiyorum ben. Beni bir salsın. Ne olur salın beni. Ben gideceğim. Asansör oldu. Kendim şalterimi koyacağım abi. Hadi. Şimdi Allah kahretsin. Ama ben nasıl kurtulacağım buradan? Anlamadım ki. Bildiğiniz telefonu bırakıp ben arkaya gittim. Ben bunu bilmiyorum, ikinci bölüm gelir mi arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Şu anda altıma yapıyordum. Bir anda karşıma çıktı. Biraz daha son bir kere daha oynayıp bırakmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı yani Minecraft versiyonu bile beni korkutuyor ya. Ben bu oyunun gerçeğini zaten yani ona ah profesör geliyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Geliyor. Geliyor. Ee? Gel lan hadi gel. Salak gelemiyor ya. Abi korkuyorum. Salak falan da dedik. Kızmıyor değil mi? Kapat. Bu kadardı arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bilemiyoruz zaten. Ben bu modu direkt siliyorum. İkinci bölüm falan yok. Çok istek gelirse çekmem. Görüşmek üzere. Bu videoya söylediğim gibi beş like, altı like, hadi on olsun abi ben çünkü girmem. Hadi görüşürüz.